Vize Ofisi Çin vizesi videomuza hoş geldiniz. Çin vize ücretleri: üç aylık tek girişli turistik vize elli sekiz dolar, üç aylık tek girişli ticari vize elli sekiz dolar, altı aylık çift girişli turistik ve ticari vize seksen yedi dolar, altı aylık çok girişli turistik ve ticari vize yüz on altı dolar vize ücretine sahiptir. Vize başvurusu için gerekli evraklar: öğrenim belgeleri, mesleki belgeler, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi, uçak bileti, vize dilekçesi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi. Bizimle info et vizeofisi nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz otuz dört altmış iki numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.